Böyle bir daha.
Yine bir tane güzel bir fotoğrafımı çek. Yaz aylarında sürekli Nemrut'a gelir giderdik. Doğal manzarasını görmeye gelirdik e, genel olarak. Bir de kışın çıkalım dedik. Geldik, muazzam bir görüntüyle karşılaş-, karşılaştık. Yazınki güzelliğin yanı sıra şimdiki bu doğa manzarası bizi bayağı bir büyüledi.
Şu anda bulunduğumuz yer Nemrut Krater Gölü'nün zirvesi. Malum Krater Gölü dünyanın ikinci büyük krateri ve biz de şu anda zirvesindeyiz. Burada muhteşem ve muazzam bir görüntü var. Şu anda arka tarafımızda bulutlar tamamen Krater Gölü'nün üzerine çökmüş durumda. Arka tarafta Tatvan, Ahlat, Adilcevaz ve en önemlisi Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü var. Kar, bulut, sis ve şehir manzarası bütünleşince burada muazzam bir görüntü ortaya çıktı.